Merhaba arkadaşlar, ben Emre Ata, Binance T R içerik üreticisi programından. Bugün e, Binance T R'de yeni listelenen bir projeden bahsedeceğim. Daha doğrusu listelenme haberi vereceğim. E, proje çok basit. E, zkpass yani Z K P, özel internet verilerini zincir üzerinde doğrulanabilir kanıtlara dönüştüren merkeziyetsiz bir oracle'mış. Ve Binance T R'de listelenmiş. Hani alsat için size artık bilgi veremiyoruz. Sadece listelenenlere dair bilgiler paylaşabiliyoruz. İncelemek isterseniz Binance T R'ye girip orada Z K P'nin sayfasına bakarak grafikleri inceleyebilirsiniz. Binance T R'de hesabınız yok ise bu videonun altındaki linke tıklayarak Binance T R'de kolayca hesap oluşturabilirsiniz ve bunun haricinde e, K Y C doğrulamanız gerekiyor. Bu K Y C doğrulama yapmazsanız Binance'ın airdrop, biriktiriği buna benzer e, Binance T R avantajlarından faydalanamazsınız arkadaşlar. O yüzden mutlaka K Y C'nizi doğrulayın. Para yatırma kısmına geldiğinizde ise Binance T R zaten birçok bankayla anlaşmalıdır. Dilediğiniz bankaya yani girin, hangi bankayı kullanıyorsanız oradan Binance T R'deki hesap numarasını alın ve hesabınıza gönderin. Banka hesabınız zaten onaylandıktan sonra dakikalar içerisinde gönderdiğiniz havale artık neyle gönderirseniz hesabınıza geçecektir. Ondan sonra T R Y çiftinden Z K P satın alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar dilerim. Her videoda söylediğim gibi lütfen kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. Başkalarının analizleriyle ilerlemeyin. Ve ne olduğu belli olmayan YouTube, TikTok, Twitter, X kanallarından, sayfalarından uzak durun. Paranıza sahip çıkın. Saygılarımla.